Yani bu ders Unity'de kayıt sistemini öğreneceğiz. Örneğin biz paralar topladığımızda bir, iki, üç diye artıyor. Fakat bu e, bir cihaza kaydedilmiyor. Yeniden başlatıldığında ise para sıfırlanmış oluyor. Evet, sıfırdan başladı. Yani biz şunu yapmak istiyoruz. En son kaçıncı parayı aldıysa o yazsın. Örneğin altı yazsın. Ve o yeniden başladığında yine altıdan devam etsin istiyoruz. Her karakterimiz paraya dokunduğunda parası bir artsın ve bunu kaydetsin istiyoruz. Bu için PlayerPrefs kullanacağız. Yazıyoruz buraya. Yani nokta set yazıyoruz. Böyle çeşitli değişkenler var. Float, integer, string. E biz para değişkenini kaydetmesi istiyoruz. Paranın değişkeni integer'da. Ardından bir parantez açıyoruz. Çift tırnak koyuyorum. Buraya bir anahtar kelime yazmamız gerekiyor. Örneğin para olsun bu. Ardından virgül koyuyorum. Ve neyi kaydetmek istiyorsak onu yazıyoruz. Para değişkenini yazdım. Noktalı virgül koydum. Yani şu an her paraya dokunuşunda paranın kaç olduğunu kaydedecektir. Bunu kaydetti fakat bir de bunu oyun başladığında çağırmamız gerekiyor. Bu için void start'da yazmamız gerekiyor buna. Aynı şekilde player prefs diyorum. Nokta koydum. Bu sefer de get yazıyorum. Integer'ı seçtim. Parantez açtım. Yine çift tırnak açıp anahtar kelime olarak ne koymuştuk? Para koymuştuk. Parayı yazdım. Bunu geri çağırdı. Bu geri çağrılan değer bizim şu paramıza eşit olması istiyorum. Bu yüzden para eşittir yazıyorum. Paramız her oyuna çalıştığında sıfırdan başlamayacak. Yani nerede kaldıysa oradan başlamış olacak şu an. Bir test edelim. Eğer fark ettiyseniz ilk başta para sıfır yazıyor. Ondan sonra artmaya başlıyor. Şu para eşittir sıfır text'i. Karakterimiz her paraya değişinde güncelleniyor. Bu bir de void start'da da tanımlayalım. Oyun açıldığında da güncellensin. Bu yüzden şunu kopyalamam gerekiyor. Ve void start'ın içerisinde yazıyorum. Kaydettim. Evet, param oldu. Ondan devam etti. on bir oldu. on iki, on üç. Çalışıyor. Bu ders bu kadar da sonraki derste görüşürüz.